Hanımlar, beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz'a hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Bu coşkulu alkışla sizi hala kovmadığıma <laughs> Allah'ım gerçekten akıl fikir gerçekten. Arkada zincirlerle sizi işkence ediyormuşum gibi davranıyor olmaları. Ayrıca kırbaç vurmama dünden razılar zaten. Ama orada şlak diye bir kırbaçla gelirim bir gün. Devam. Tavuklar birbirlerinin yüzlerini tanıyabiliyorlarmış arkadaşlar. Horoz biliyorum ama bu da o şeyden ya. 100 taneden fazlasını tanıyorlarmış. Gözleri burada ya. Hepsi birbirine benziyor diyeceğim de bu sefer renkten ayırt ediyorlardır herhalde. Değil mi? Evet. Kim o ya? Ayşe mi o? Yapıyor ya bir de onlar böyle. Böyle böyle koşuyorlar bir de. Çok enteresan. Bizim komşumuzun var tavukları. Camdan bir bakıyorum pırr koşuyorlar. Horoz da garibim kendi kendine. Böyle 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 gidiyorlar. Çok enteresan. Niye mahallemizde tavuk var bilmiyorum ama çok tatlılar. Evet. <laughs> Evet. Ne bileyim ben, kadınla adam ellerinde fırça sürekli tavukları güdüyorlar. Ben nereden bileyim. İneklerin en iyi... Buna çok üzüldüm. İnekler en iyi arkadaşlarını seçer ve onlardan ayrılınca strese giriyorlarmış. İnek kadar duyguya sahip olmayan insanlar utanır inşallah. Adeta bir inek olduğumu fark ettim şu an. İnekmişiz ya biz. Keşke inek kadar bir duygusallığa sahip olsa insanlar. İnek deyip geçersin ama işte. Kız inek deyip geçme. Etinden yararlanırsın, sütünden yararlanırsın, derisinden yararlanırsın. İneğin her şeyini yiyorlar ya. Çok enteresan ya. Oğlum taşağını da yemezsiniz lan hayvanın. Yani hani neden? Niye? O kadın yeme ya. Ziyan oluversin taşakta yani, anladın mı? Yemeği ver onu da ya. Ay diyor bir güzel oluyor diyor ızgıt. Ama yani ama neden, yazık garibim inek yani. İnek gerçi bu arada dişi oluyor da. Kendimi nasıl fark ettim? Taşağını da yemeği verin hayvanın ama. Neyse. Filler yüksekten atlayamıyorlar biliyor musun? Yuvarlanıyorlar. Aa ben bir yerden bir yere gitmeye <laughs> çalışırken yuvarlana yuvarlana gidiyorum. Bir kirpinin kalbi dakikada 300 kez atar. Adeta bir bad boy. Onların da kimin kalpleri attığı belli değil. Pır pır da pır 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 da pır pır. Kirpiler çok tatlı bu arada ya. Avokado asla olgunlaşmaz, baskı hissedince olgulaşır. Ne kadar tanıdık. Erkekler ama bayağı erkek. Onlar da baskı altına girince bir olgunlaşıyorlar. Bir askere gidip geldikten sonra bak bakayım nasıl toparlıyorlar. Resmen avokado erkekler çıktı. Avokadoyu tek başına yersen bak böyle bir bok gibi tadı var. Avokado tek başına ama onu zeytinyağı, lor peyniri falan filan böyle bir karıştır. Biraz böyle bir sos mos bir şeyler, zeytinyağı meytinyağı ek, nasıl yeniyor biliyor musun? Al sana erkek. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Ben hayatımda hep şununla karşılaştım. Şimdi mesela avokadoyu böyle hazırladın ya, erkek de böyle. Erkeği hazırladığın bir paket haline getirdiğinde tadından yenmez. Onu baştan yaratmış oluyorsun. Çünkü o tek başına yenecek bir şey değildir mesela. O yüzden avokadoyu erkeklere bir şey yaptım. Ama şimdi ben hayatım boyunca hep şununla karşılaştım ve bundan çok muzdariptim. Bir adamla karşılaştım. Bu adam işte kıyafetlerine, ben çok seviyorum erkek kıyafetleri üzerine işte onun kıyafetine müdahale edeyim. Yani müdahaleden kastettiğim şey onun kıyafetine değişiklik yapayım, bana sorsun bir şeyleri ya. Kübra bununla bu olur mu? Bunu giysem nasıl olur? Kıyafet konusunda bana sorulması çok hoşuma gidiyor erkekler tarafından. Arkadaşlarım da soruyor sağ olsunlar. Ama ben genelde hayatıma aldığım adamlar ya da flörtleştiğim, görüştüğüm adamlarla ilgili şöyle bir durumla karşılaşıyorum. Kıyafetiyle ilgili bana danışır, kıyafet değişikliğine gideriz. Saçına derim ki ya şöyle yapsam bence daha şık durur derim. O saç imajı değişir ve farkına varır. Evet böyle bir tarzda daha güzel oluyor saçım diye. İşte sakalları ile ilgili daha bir şekil vesaire bir şey verme noktasında bir yönlendirme yaptığımda evet hayatım böyle çok iyi oluyormuş, doğru söylüyorsun dediğimde ya da işte pantolonlardan artık ya da işte gömleklere her şeyine karşı bir değişikliğe gittiğimde adam diyor ki okey tamam çok güzel bir değişim oldu benim için, olumlu bir değişim oldu ve ben de keyif alıyorum dediği noktada o adamı ben her zaman hep başka bir kadın için hazırladım. Toparladım ve full paket şeklinde karşı taraf aldı ve gitti. O yüzden ben mesela çok fazla emek harcamıyorum artık. Çünkü potansiyeli görüyorum. Şimdi hiç bilmeyen bir adamı görüyorum, tamam mı? Şimdi şu arada var mesela öyle bir hiçbir şey bilmiyor. Ama şunu soruyorum kendime. Başka bir kadın için bunu hazırlamama değer mi? Hani o kadın bunun kıymetini biliyor mu mesela, anladın mı? Benim emeğim yok ortada çünkü. O yüzden durup dururken drama bağladım size ama yani yapacak bir şeyim yok. Bu böyle. Hep bir başka bir kadın için hazırladım. Bu arada gavat olduğumu düşünmeyin. O kendini fark etti. Onun kendisini fark ettirmesini sağladım ve benden ayrılıp başkasına gitti anlamında söylüyorum. O yüzden ben bazen yontmamak lazım ya. Bırak çapulcu gibi giyiniyorsa çapulcu gibi giyinsin ya. Giyinsin yani, boş ver. Öyle olsun. Bilmiyor mu? Bilmesin, boş ver. Ha ben kendi yanıma bilmeyen birini ister miyim? Hayır. Ben ilişkide şunu istiyorum mesela. Ben ilişkide ilk baktığım şey artık kendim olabiliyor muyum? Ay şunu yapayım. Yapmacık değil bak. Yapmacık değil. Yalandan dolandan o strateji olayları falan değil. Ben bir ilişkinin içerisinde kendim olabiliyor muyum? Ona bakıyorum bir. Kendim gibi davrandığımda karşımdakinden acaba şöyle düşünür mü, acaba böyle düşünür müyü düşünmeden kendim olabiliyor muyum? Bir buna bakıyorum. İki, diyorum ki bu adam beni duyuyor mu, görüyor mu, anlıyor mu, önemsiyor mu? Benim orada varlığım belli mi? Buna bakıyorum. Diyorum bu adam bana sağır mı mesela? Ben bir şey anlattığımda geçiyor mu karşı tarafa? Duyuyor mu, duymuyor mu? Ne yapıyor? Bir şey söylediğimde dikkate alıyor mu, almıyor mu? Bu önemli. Üçüncüsü de şuna çok dikkat ediyorum. Ben bu adamın ya da bu kadının yanında gelişip dönüşebiliyor muyum? Beni geliştiriyor mu? Bana bir şey katabiliyor mu? Mesela özgürlüğümü kısıtlıyor mu, kısıtlamıyor mu? Benim özgürlük alanım genişledi mi, genişlemedi mi? Ben çok isterim mesela çok farklı dallarla bilgiler edineyim. Gelsin bilim kitabı yapmayalım tabii ki ama ne bileyim hobi olarak onun farklı bir daldan hoşlanıyor olması benim de hoşuma gider. Sevebilme ihtimalimi düşünürüm mesela. Bir deneyimlemek isterim. Ne bileyim spor yapıyordur, tenis oynuyordur, ne bileyim basketbol oynuyordur. Ona eşlik etmek isterim gibi gibi. Büyüme ve genişleme. Seni küçültüyorsa ya da beni küçültüyorsa orada derim ki hadi bay bay.
Çünkü seni geriye attıran bir olay zaten seni bir daha ileri götürtemez. Mümkün değil. Mümkünatı yok. Hadi der sonra mesela seni 2 kere 3 kere geri attırır, der ki hadi tamam der, senin hevesin kalmaz o noktadan sonra zaten. Çok da önemli değil o. O yüzden bence bu 3 maddeye bir bakın. O 3 madde zaten hayatınızda 2 tik varsa üçüncüyü bir bakarsın, o 3'te olmuyorsa dersin ki zorlamanın manası yok. O yüzden bu ilişkide bu taraftan baktığımda hep, yani şu an mesela bu kafada bakıyorum. Ben bu kişinin yanında kendim olabiliyor muyum? Ki zaten hep kendimin deli olduğumu gördükten sonra da bir haller oluyorlar. Ne yapayım arkadaşlar? Ben normal sıkıcı geliyor bana. Sıkıcı geliyor yani. Mesela bak ben galiba müzisyenlerle de yapamam gibi geliyor bana. Yani hani bir iki deneyimim oldu. Bir şey oldu falan filan ama müzisyenlerde şöyle bir durum var. Bir tık asosyaller ve ben onlara göre çok sosyal ve fazlasıyla enerjik kalıyorum. O yüzden onlar benim hayat tempoma ayak uyduramıyor gibi. Yani hani onlar hep evet üretiyor vesaire falan filan ama bütün müzisyenleri de genellemek istemiyorum ama bana denk gelenler öyle diyeyim. Arkadaşlarım da böyle bu arada. Galiba onlarla da olmaz gibi geliyor bana ya. Niye durup dururken müzisyen kategorisini kendimde eledim şu an onu da bilmiyorum ama böyle bir durum var. Ama yani müzisyen olup da böyle olmayan da varsa neden olma... <laughs> Kendime de ekstra bir kapı açıyorum burada. Enteresan bir şey var yani. Hiç semizotu gördünüz mü? Her yerde görmüşsündür değil mi? Mesela o yerlerde falan gördüklerin hepsi yabancı zaten. Ha, görmedin mi hiç? Yolda, dağda, ovada. Semizotu nasıl biliyor musun? Ben kendimi semizotuna benzetiyorum da çünkü. Semizotunu at bir yere bak. Ona karışmadığın sürece o kendi kendini büyütür, yeşertir, saçar, tohumlarını etrafa dağıtır. Orada da çıkar, burada da çıkar. Semizotunu çok alakasız yerlerde görürsün bu arada bak. Semizotuna dikkat et. Her yerdedir. Ona dokunmadığın, ona zarar vermediğin sürece her yerde bulursun semizotunu. Çünkü o yeşertir kendini. Kendi kendini yetiştirir, kendi kendine dallarını uzatır, ulaşamadığı yerlere bile görürsün, dersin ki bu burada ne alaka semizotu dersin. Ben semizotu gibiyim. Bana dokunmadığınız sürece ben kendi kendimi yeşeririm, büyürüm ama benim dalımı yaprağımı kırdığınız noktada ben çürümeye mahkum kalırım sonra. Dokunmayın bana. Beni koparacaksanız da yap yoğurtlu sarımsaklı üzerime bir sos, <laughs> bir zeytinyağı gezdir ve ye. En azından bunu yap. Kuru kuruya koparma beni. Bugün derdo günümdeyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şiştim ha yani. Gerçekten. Giresun'a girmek istiyor musun? Gerçekten. Giresun demişken bir tane Giresun'un bana hep sıralama hatırlatması. Kız bak durup dururken arkadan sürekli Giresun'la ilgili bir şey yok mu diyorlar da Giresun'a bir süre girmeyeceğim arkadaşlar. Yeter. Ülke olarak Giresun Türkiye'de bu dönem yani hiç bu kadar bahsedilmemiştir herhalde ya Giresun'dan. Yani Giresun şey diyeceğim, benimle popüler oldu falan diyeceğim. O iyice sıçacağız, batıracağız. Vuracaklar en sonunda İstanbul'a gelip vuracaklar beni. Ama neyse ya dur, Giresun'u boş ver şimdi. Ya Giresun'u boş verme de. Şimdi Giresun bak burada listede sen varsın. Hazır mısın? Hem de hangi listede? Giresun'a yaranmak için ne yaptığımı şaşırdım. Az önce kaypak olmayın diyordum ama <laughs> az önceki şeyde Dedim ki kaypak, hayır. Araştırmalara göre Türkiye'de sözünün eri insanların çıktığı şehirler açıklanmış. Birinci sırada ne var biliyor musunuz? Yozgat var. Adana yok listede. Niye ya? Adana'nın insanı merttir ya. Merttir yani Adana'nın insanı. Yozgat. Yozgatlı bir tane insan tanıyorum. Yani onunla da öyle bir sözerlik gibi bir durumumuz olmadı yani. Yo yani. <laughs> Bak şimdi Giresun gibi anladım. Yozgat insanını da bilmiyorum. Yozgatlılar. Hele bir anlatın ne var bu Yozgat? Yozgat'ın neyi meşhur mesela? Yozgat'tan da bahsedin. Neyi meşhur Yozgat'ın? Yaz kız. Yaz bak. Yozgat'ın neyi meşhur? Katmer demiş. Katmer ben Yozgat'ta olduğunu düşünmüyorum. Afyon'da da var. Çapçup diye bir şey varmış. Kız bütün alfabedeki harfleri bir araya getirip de. <laughs> Aa, kaypak var. Yozgatlılar bir kaypak eve. <laughs> Kız kaypak nedir? Helle çorbası var, düğürcük çorba. Kız adeta Yozgat bir çorba şehri. Parmak çörek var. Sakala sarkan var. Bence bu sakala çarpandır. Yeşil mercimek de erişte gibi böyle hamur kesilmiş hamurun çorba hali. Bu sakala çarpandır. Sakala sarkan değildir diye düşünüyorum Yozgatlılar. Ama adeta bir çorba şehriymiş Yozgat. Ama Yozgat denince ilk akla gelen de Yozgat Çamlığı'ymış. Ayva basması ne mesela yöresel yemekle? Sütlü kabak diyor. İncir uyutması diyor. Biz ayakta uyutmadığınız sürece sıkıntı yok. İster incir uyutun, ister ayvayı, bizi ilgilendirmiyor Yozgatlılar. <laughs> Ama Yozgat'a dair de bir şey bilmek isterdim. <laughs> Cızlak, cıvık ekşili, çapçup, topak çorbası. Çok değişik. Neyse. Bugün de Yozgat'a doyunduk. Evet, varmış bir şeyler. İkinci sırada Giresun var. Konuşmak istemiyorum. Üçüncü sırada Malatya var. Bak Malatya'nın kayısısı meşhur. Onu biliyorum. Bak biliyorum. Malatya kayısısı değil mi? Heh, bak bahsetmeye çalıştığım şey bu. Dördüncü sırada Karslılar var. Beşinci sırada Düzce. Altıncı sırada Sinop. Yedinci sırada Samsun. Sekizinci sırada da Bursa var. Samsun var, evet. Samsun hep var. Samsun hep böyle bir listede içerilerde bir yerlerde bulunan bak. Oğlum bak girme o topa ya. Girme. Memleket analizi mi yapalım, ne yapalım istiyorsunuz? Memleket insanlarının analizini mi yapalım? Sonra da halkı kime düşmanlığa sevk ediyorlar diye bizi içeri atsınlar. O kadar şey yapalım, ondan girmeyelim, buradan girelim ama. Allah'ım ya, sadece oradan girelim buradan girmeyelim derken arkadaşlar ya, yani benim çok ciddi bir madde kullanan bir bireye yani bireymiş gibi davranıyorsunuz. Konuşamadım da. Yani hani niye böyle düşünüyorsunuz? Biri dedi ki senin torbacını bulduk diye bir mesaj aldım geçen gün. Kim? Var söyle, biri yalan söylüyor. Çünkü ben hani torbacıyı torbacı olarak sadece biliyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Yani hani ne yaptığını biliyorum evet. Ki Kartal'da çok var görüyorum. Ama bir kere bir alışverişim, herhangi bir şeyim hiçbir zaman olmadı, olmaz da, olmuyor da yani olmayacak da. Herhangi bir madde bağlılığım veya bir madde kullanımım yok. Alkolü bile zar zor tüketen bir insanım. O da böyle bir eğlencedir, aktivitedir, carttır, curttur, eventtir, bilmem nedir kullanırım. O da zaten üst üste kullanırsam mideme dokunur. Çay, bir de Türk kahvesi.
Ha bir de bu var. Sigara içiyor musun diyorlar. Hayır. Nasıl ya? Dedim oğlum daha içmiyorum ya bunu bu kadar şey. Hani şey sanki uyuşturucu. Yo yo. Hani buna bu kadar şaşırırsın okeyim ama hani. Ama sigaraya da çok şaşırmazsın. Ben sigarayı sadece alkol masası eğer ki içiyorsak rakı falan bir tane yakarım. Bir tane yakarım yani ama onun dışında içmiyorum. Tüketmiyorum da. Ama buna bu kadar şaşırıyor olmanız ve bu kadar kafasına göre konuşan, bu kadar boş yapan, bu kadar kendince eğlenen bir kadın gördüğünüzde niye hemendir, ottur, carttır, curttur, uyuşturucudur, maddedir, kötü alışkanlıkları olduğunu düşünüyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum. Yok yani. Onda bir dipnot düşeyim. Yok, kullanmıyorum. Hani kullansam beni az buçuk tanıyan bilir ki kullanıyorum derim. Derim yani. Burada inkar da etmem. Haberiniz olsun. Artık dilek tut diye isyanlar başlandı. Bütün ülkeleri gezmek istiyorum. Şeyma Aslan. Şeyma, bütün ülkeler olmasa da, bütün ülkeler olmasın. Bazıları, hepsi olmayı versin. Bazıları için senin için bağlıyorum. Aynı zamanda ben de kendim için de bu araya sokuşturayım. Şimdi bütün ülkeleri gezmek istiyorum diyorsun ya. Eskaza, virüslü, hastalıklı bir ülkeye gidersin, Allah korusun bak. O yüzden böyle bütün ülkeler deme. De oraya İtalya'ya gitmek istiyorum de, Prag'a gitmek istiyorum de, ne bileyim işte Karadağ'a gitmek istiyorum de, ondan sonra Yunanistan'a gitmek istiyorum de, Giresun'a gitmek istiyorum. <laughs> Fransa'ya gitmek istiyorum de. Ondan sonra ne bileyim Hollanda'ya gitmek istiyorum de. Amsterdam'a gitmek istiyorum de. De anam bunları de. Ama bütün ülkeler dersen iyi kötüyü de çekersin. O yüzden detay. Her zaman detay. Ha. Gördün mü işte? Detay ver diyorum sana Şeyma. Bütün ülkeler dediğinde böyle oluyor işte. İpiyle kuşağıyla bağlanıyorsun ayağına mayağına. Olmuyor. Instagram'da geçen gün bir tane kız şey anlatıyor böyle işte. Kedime diyor istediğim şeyleri anlattığımda kedilerin böyle bir frekansı varmış enerjisi olarak. Evrene gidiyormuş direkt o sinyal ve gerçekleşiyormuş istediğin şeyler falan. Benim kedi derdoya bağladı. Benim kedim benden isyan etti arkadaşlar. Her bulduğum köşede fıs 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 bir şeyler anlatıyorum kulağına. Her bulduğum köşede bir şeyler söylüyorum kulağına. Artık o ve evren arasında bitti her şey. <laughs> Bütün irtibatı kesti. Şu anda o kıza Allah belasını versin diyor benim kedi. Kimi söylediyse bu diyor sinyal şeyini. Benim kedi dile gelse şu an isyan bayrakları çekilmiş durumda arkadaşlar. Kedimin surat ifadesini koyayım şuraya. <laughs> Gerçekten kedim benden bıktı arkadaşlar. Hani kedi eğer ki böyle bir frekansımız varsa diyor kesin bir an önce Kübra durmuyor çünkü diye isyan bayrağını çekecek az kaldı. Değişik. Gerçekten kedim derdoya bağladı arkadaşlar. Kedim hiç iyi değil. Acil tedavi olmaya <laughs> ihtiyacı var. Kedim ayrı bir ruh hastasına dönüştü. Sürekli şöyle Instagram'da bir erkek seni seviyorsa şunu yapar, bunu seviyorsa şunu yapar falan filan olayları var ya. Yok, inanmıyorum.
Tek tip erkekler aramıyor ama farklılıklar illaki olacak.
Tabii canım.
Her ay yenilenen bir kol mu istersin yoksa her ay yeniden büyüyen bacaklar mı?
Her ay yeniden büyüyen bacak mı? Yani şu anki haline mi gelecek bacaklarım peki? Tamam kısalacak gelecek kısalacak onu anladım da. Yani mesela benim bacak boyum vücuduma göre kısa. O yüzden ben birazcık bacak boyumun uzun olmasını isterim. Öyle olacaksa
Büyüme çağında çekerse uzar.
o yüzden hani ne yapacağım? Kollarım yeteri kadar uzun zaten. Bacak diyorum. Bacak iyidir.
Hayvanlar konuşabilseydi en kaba olan hangisi olurdu?
Ya kabadayısını biliyorum, horoz. En kabadayısı horoz olurdu. Çünkü dediğim gibi Ali Kıran Başkesen gibi böyle her yerden bık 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 çıkıyorlar ve beni çok fazla kovaladılar. Biliyorum yani. Ama en kabası kim olurdu ya? Kargaların büyük bir korku salacağını düşünüyorum mesela, böyle bir hakimiyetleri olacağını düşünüyorum. Hani mesela horoz eğer kabadayıysa onun üstü büyük bir çetede kargadır bence. Yani kargadan korkabilir. Ama en kabası martı bence ya. Martı tam bir kaynana gibi çünkü. Bak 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 bak. Değişik böyle bir herkesin camının dibinde yani, bir de saçma sapan bir şekilde. En kabası, patavatsızı bence martıdır diye düşünüyorum.
En büyük parti hayvanı hangisi?
Parti. Şey ya, tavus kuşu. Kostümüyle geliyor her yere, anladın mı? Buradayım arkadaşlar. Haydi Bülent Ersoy gibi dolaşıyor tavus kuşu. Kesinlikle öyle.
Oda arkadaşı olarak keçi mi tercih ederdin, kuş mu?
Keçi. Net. Sürekli kafa kafa. Ben arada tartışma seviyorum. Ufak bir adrenalin iyidir. Kuş ne? Cik cik babacık babacık kuş kuş bıç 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 bilmem ne. Oturacağım kendi adımı öğreteceğim ona. Ne gereği var? Bir tane Kübra var zaten. Niye bir daha ikinciyi Kübra diye biri seslensin ki odada? Hiç gerek yok. Ama keçi iyidir. Saçma sapan bir de onların anksiyeteleri oluyor ya. Atıyor kendini yere falan. İyidir. İkimiz de anksiyete atak atak geçirip dururuz yani.
Bir tane soru var da köpeğinle konuşmayı istemediğimi istemiyorum. Sen kedinle bayağı
<laughs> Kedim derdoya bağladı diyorum arkadaşlar. Biz bayağı dertleşiyoruz. Benim dert ortağına falan ihtiyacım yok. Kedim zaten var. <laughs> Biz kedimle yapıyoruz bunu. Ben size bir şey ama kendimi fırçalama seansı yapıyorum şu anda. Kendimi fırçalama seansı. Hazır mısınız? Şimdi ben ne kadar aptalca şey varsa kafama takarım. Ne kadar gereksizce bir durum varsa kafama takarım. Kendime trip atarım. Bak başkasına atmam, kendime atarım. Kendi kendime derim ki bunu burada niye yaptın? Neden? Salak mısın sen derim. Kendi kendime çelişirim. Böyle durup dururken gitmek istemediğim yere kendimi zorla götürürüm. Yani gitmek istemediğini söyle ama o evden zorla kendimi çıkartırım. Hiç gitmek istemediğim yere gittiğimde çok eğlenirim falan böyle. Saçma sapan şeylerim var. Ama yani bir tane de demez misin be kızım? Bu hayatı niye kendine bu kadar zulmediyorsun? Niye bu hayatı bu kadar ferah ferah yaşamıyorsun? Demiyorum kendime. Hep bir sıkıntı. Sorunsuz olduğu zaman diyorum ki bir bokluk var. Bu kadar sorunsuz oluyor olmanın arkasında başka bir şey çıkacak büyük ihtimal diyorum. 5 dakika sonra o kötü enerjiyi çekiyorum ve hayatım çok güzel sıçılıyor. Hayatıma çok güzel sıçılıyor yani. Sonra diyorum ki niye başıma geldi? Gelir. Çünkü çektin. Çağırırsan gelir yani. Çağırmazsan gelmez. Sor.
Beş duyu organından birinden Zorunda olsaydın hangisini?
5 duyu organımız: duymak, yani işitmek, koku almak, tat almak, görmek, dokunmak. Ay, temastan vazgeçemem. Dokunmak çok güzel bir şey. Görmekten de vazgeçemem. Aa, hayır, duyayım. Bazı şeyleri duymak lazım arkadaşlar. Şimdi yani bazı şeyleri duymadan olmaz. İyi kötü fark etmez. Konuşma, kokudan vazgeçebilirim ya. Kokudan vazgeçebilirim galiba. Yani görmeden dokunamam. Dokunduğum şeyi görmem lazım. Dokunduğum şeyi görüp ve duyduktan sonra, daha doğrusu gördükten ve dokunduktan sonra onun ne hissettiğine dair bir şeyler duymam lazım. Duyduktan sonra bir karşılık verecek bir ağza ihtiyacım var. Neyi yaptığımı da sormayın. Konuşmadan yapılıyor bazı şeyler. Bazen susmak lazım. Sustuğunuz noktada da başka şeyler oluyor. Ama koku olmadan bir şeyler yapılabilir ya. Bence okey, koku. Kokudan vazgeçerim. Kokudan vazgeçerim, evet. Çünkü koku benim için şurada devreye giriyor. Parfümünden tahrik olma, parfümünden etkilenme durumları varsa okey. Burnumu okeyim. Ama yani hani koku almasam da olur. Benim için okey. Seni her halinle seviyorum. Neyse. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tamam mı? Dikkat edin kendinize. Hakim olun. Hayatınızdaki salak saçma insanları, özellikle kaypakları bir kenara atın. Kaypak demişken de Yozgat'ın kaypak diye bir gıdası da yiyeceği de varmış. Yöresel tadı da varmış. Arkada kız ölecek öksürükten. Hadi kapatıyorum ben. Kendinize çok iyi bakın. Ben gittim. Bay bay.
Deliriyo muyuz?